Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. 91. ayet-i kerime bir önceki ayet-i kerimenin devamı idi mana olarak. Kema enzelna alel muktesimine demiştik. Yani nitekim biz bölüp parçalayanları cezalandırdık. Ellezine cealü, onlar ki ayırırlar, ayıranlardır onlar. El Kur'ane, Kur'an'ı, izine, kısım kısım, parça parça. Evet. Bu şekilde mana verebiliriz. Ya da kema enzelna alel muktesimine'ye şöyle de mana verilmiş. Nitekim biz komplo kuranlara, muktesimin yani komplo kuranlara indirmişizdir. Yani neyi? Azabı indirmişizdir. Ellezine cealül Kur'ane izin. Onlar Kur'an'ı tutarsız parçalar olarak nitelerler. Evet, Kur'an'ı tutarsız parçalar olarak nitelendirenlere gelince feve rabbike, Rabbine andolsun ki lenes'elennehum, elbette mutlaka soracağız onlara, ecmaine, hepsine soracağız. Neyi soracağız? Amma kânû ya'melûne, yaptıklarını, yapmakta olduklarını. Evet, yani yaptıklarından dolayı mutlaka onları hesaba çekeceğiz. Evet, Kur'an'ı parçalara ayıranlar yok mu? Tutarsız parçalar olarak nitelendirenler yok mu? Rabbine andolsun ki yaptıklarından dolayı muhakkak surette onların hepsini sorguya çekeceğiz. Sual kelimesinden geliyor. Se'ele, sual etmek, sormak, hesaba çekmek anlamında. Fesda, açıkça ortaya koy. Bima tu'meru, sana emrolunanı ve e'riz, ve yüz çevir. Anil müşrikine, müşriklerden, Allah'a ortak koşanlardan. Evet, sen sana buyrulanı açıkça duyur. Açıkça ortaya koy, yani açıkça duyur. Müşriklerden yüz çevir, yani müşriklere aldırma. İnna, muhakkak ki biz kefeynake, sana yeteriz. Evet, yani senin yanındayız. El müstehziine, alay edenlere karşı, alaycılara karşı. Evet. Ellezine yec'alûne, öyle alaycı ki onlar, yani ellezine el müstehziine'nin sıfatı olmuş oldu. Ellezine yec'alûne, yaparlar, edinirler, meallahi, Allah'la beraber, ilahen, ilah ahara, başka bir ilah edinirler.
Evet, Allah'ın yanında başka bir ilah, başka bir tanrı daha edinen o alaycılara karşı biz senin yanındayız, sana yeteriz. Fesevfe ya'lemûne. Onlar ileride anlayacaklar. Evet, sevfeden bu manayı almış olduk. Ve lekad na'lemu. Doğrusu, evet, muhakkak biliyoruz. Enneke sen, yani enneke yazîku, daraldığını, sadruke, göğsünün daraldığını biliyoruz. Bima yegulûne, söylediklerinden dolayı. Evet, onların söyledikleri yüzünden canının sıkıldığını muhakkak ki biliyoruz. Fe sebbih. Sen tesbih et. Bihamdi rabbike. Rabbini hamd ile tesbih et. Ve kün ve ol mine secidine, secde edenlerden ol. Ve abüd ve übüd ve kulluk et rabbeke Rabbine. Hatta ye'tiyeke sana gelene kadar el yakinu yakin kesin olan şey yani ölüm. Söyledikleri yüzünden canının sıkıldığını muhakkak ki biliyoruz ama sen Rabbini hamd ile tesbih et, secde edenlerden ol. Kesin olan şey gelinceye kadar Rabbine kulluk et. Abede ibadet, mabet, mabüt olarak kullandığımız bir kelime ya da abid, ibadet eden anlamında. Evet. Suretün Nahli, Nahl suresi ve hiye bu Nahl suresi miyetün ve semanin ve işrune 128 ayettir. Ayeten 128 ayettir. Evet. İkinci hizb yani ikinci 5 sayfanın başı. Her 5 sayfa bir hizptir. Bir cüzde 4 hizb var. Dolayısıyla burada ikinci hizipteyiz. Yani ikinci 5 sayfanın başındayız. Yani 6. sayfadayız. Evet. Eta gelecektir. Emrullahi Allah'ın emri. Fela testa'ciluhu onu istemekte aceleci olmayın. Allah'ın emri yerine gelecektir. Artık onun bir an önce gelmesini isteyip durmayın. Subhanehu Allah onların Allah münezzehtir. Ve Teala ve yücedir. Neden münezzehtir? Amma yüşrikûne onların ortak koştuklarından. Allah onların ortak koştukları her şeyden uzaktır. Sübhandır, münezzehtir ve yücedir.
Yünezzilü, o Allah indirir el melaikete melekleri bir ruhi vahyi ile, ruh burada vahiy anlamında, vahyi ile indirir min emrihi, evet, emri uyarınca, emrine göre indirir. Alâ men yeşâ'ü, dilediği kimselere, min ibadihi, kullarından dilediği kimselere indirir. Niye indirir? Neden indirir? En enziru, bildirin diye. Neyi bildirin? Ennehu la ilahe, hiçbir ilah olmadığını. Evet. Ennehu, yani şu gerçeği ki muhakkak la ilahe, hiçbir ilah yok, illa ene, ancak ben varım. Yani benim dışımda benden başka ilah olmadığı gerçeğini bildirin. Fetteguni, ve benden sakının, yani bana saygıda kusur etmeyin. Allah benden başka ilah olmadığı hususunda insanları uyarın ve bana saygıda kusur etmeyin hükmünü bildirmeleri için kullarından dilediğine emri uyarınca vahyi taşıyan melekler indirir. Halaga, Allah yarattı es-semavati gökleri vel erza ve yeri bil hakkı, hikmetle yarattı. Teala, o Allah yücedir amma yüşrikûne, onların ortak koştuklarından. Allah gökleri ve yeri hikmetle yarattı. O müşriklerin, putperestlerin ortak koştukları her şeyden münezzehtir. Halaga, Allah yarattı el insane insanı min nutfetin, bir damla sudan yarattı. Fe iza, bir de bakarsın ki hüve o insan hasimun, hasim olmuş. Düşman kesilmiş, mübinün, apaçık bir düşman kesilmiş. Evet, insanı bir damla sudan yarattı. Fakat görürsün ki o yaratıcısına apaçık bir muhalif olup çıkmıştır. Vel en'ame, ve hayvanları, büyük ve küçük baş hayvanları, halakaha, o yarattı onları. Leküm, sizin için vardır, fiha, onlarda, dif'ün, ısıtacak şeyler ve menafi'u, ve bir takım yararlar.
Ve minha, onların bazısından te'külûne yiyorsunuz, besleniyorsunuz. Veleküm sizin için vardır. Fiha onlarda cemalün bir güzellik vardır. Ne zaman bir güzellik var? Nerede bir güzellik var? Hine turihune. Akşam getirirken. Evet, yani akşamları otlaktan getirirken. Ve hine tesrahune. Ve sabah salarken. Yani sabahları otlatmaya salarken. Evet. Eti yenen büyük en'am, yani eti yenen büyük ve küçük baş hayvanları da o yarattı. Onlarda sizin için soğuktan koruyucu şeyler ve başka menfaatler, başka yararlar, faydalar vardır. Ayrıca onlardan beslenirsiniz. Onlar da akşamları otlaktan getirirken, sabahları otlatmaya salıverirken size sergiledikleri bir güzellik de vardır. Sadakallahu azim. Evet, ellezine bir önceki sayfadaki muktesimin kelimesinin sıfatı. O kelime mecrurdu. Dolayısıyla ellezine de nedir? Mahallen mecrurdur. Lafzen fetha üzere mebnidir. Ceale iki mef'ule müteaddi bir fiil. Vav faili. El Kur'ane birinci mef'ulü, izine ikinci mef'ulüdür. Evet, vav yemin vavı. Lenes'elennehum kasemin cevabı. Yani yemin ile kastedilen şey. Se'ele yes'elü nefs mütekellim ma'al gayrı nes'elü olarak gelmiş. Sonuna nunu tekit gelerek nes'elenne şeklinde fetha üzere mebni olmuş. Ecmain hümden tekittir. Tekidi manevidir. Mensup olmuş. Metbuna uyarak mensup olmuş. Amma evet. Neden soracağız dedik. Amma nedir? Nes'elenne fiiline mütealliktır. Yani onunla bağlantılı, onunla ilişkilidir. Onun mef'ulü bih gayrı sarihidir. Ma ismi mevsulü kânü ya'melün cümlesi sılasıdır. İrabtan mahalli yoktur. Kâne nakıs fiil. Hüm, vav ismi ya'melün cümlesi haberidir. Vav lafzen sükun üzeri mebni mahallen ismi olmakla kendinin merfudur. Ya'melün cümlesi mahallen mensuptur. İsta, sade'a, sadi'a yesta'u dan veya sade'a yesta'u 3. bab emre hazır ista hemze düşmüş festa şeklinde. Evet, araza an ile kullanıldığı zaman yüz çevirmek anlamında. Kefa fiil mazi nefs mütekellim ma'al gayr kefeyna olarak gelmiş. Evet, müstehzi'in alay etmek istifal babından.
İsmi fail cemi müzekkerimiz. Yine ellezine müstehzinenin sıfatı oldu. Muhallen nedir? Mensuptur. Müstehzi'nin mensup olduğu için. Evet. Bir enimiz var burada. Eni tefsiriye. Açıklama edatı. En ne zaman tefsiriye olur? Kavil yani söz manası ifade eden bir fiilden sonra geldiği zaman tefsiriye olur. Ve nadeynahu en ya İbrahim. Biz ona ya İbrahim diye nida ettik. Burada mesela nida nedir? Kavil manasındadır. Yani nida etmek ne ile olur? Kavil ile, söz ile olur. Dolayısıyla kavil ya da kavil manasında olan bir fiilden sonra geldiği zaman tefsiriye olur. Peki burada nasıldır? Burada ruh vahiy manasındadır. Vahiyde de kavil manası olduğu için burada en nedir? Tefsiriyedir. Evet. İttega yettegu. Emre hazır. İttegi. Çoğulu ittegi, ittegiya, ittegu olarak gelmiş. F gelmiş. Fettegu olmuş. Sonuna da mütekelmiyesi gelince nun vikaye bitişmiş. Nun vikayenin esrisiyle yetinilip Y hasfedilmiş. Fetteguni olmuş. İza, izai müfaceemiz. İzadan sonra bir fiil cümlesi varsa iza nedir? Şart edatıdır. Cezmetmeyen bir şart edatıdır. Ama bir isim cümlesi varsa hüve hasimün gibi o zaman iza, izai müfaceedir. Yani sürpriz edatıdır. Sürpriz ifade eden izadır. Bir de bakarsın ki, bir de görürsün ki gibi anlamlar veririz. Menfaat kelimesinin çoğulu menafi. Evet, hine zarf, evet, zaman zarfı turihune fiiline, cümlesine muzaf olmuş. Dolayısıyla cümlemiz nedir? Muzaf ile olmakla mahallen mecrurdur. Eraha, yurihu, muhatabı türihu, çoğulu türihune olarak gelmiş. Tesrahunda sarahadan yine cem müzekker muhatap olarak gelmiş. Burası bu şekilde arkadaşlar. Varsa sorularınız, yorumlarınız bekleriz diyelim. Görüşünceye kadar başka bir sayfada Allah'a emanet olunuz.